Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PDF dosyaları nasıl birleştirilir onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere masa üstümüzde 3 tane PDF dosyamız var arkadaşlar. Bize gerekli olan programın ismi PDF Binder arkadaşlar. Bunu Google üzerinden aratarak direkt bulabilirsiniz. Buradan ilk olana değil ikinci olana, Google'un kendi sitesine giriyoruz arkadaşlar. Buradan Download seçeneği var. Oraya tıklıyoruz. Buradan en üstte olana, en güncel olana tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz üzere buraya geldi. Fakat benim kurmama gerek yok. Bende yüklü olduğu için. Fakat kurulumu çok kolay arkadaşlar. Yani zorlanmazsınız. Direkt next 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 diyerek ilerleyeceksiniz. Kurduktan sonra arkadaşlar buradan programımızı açıyoruz. Buradan isterseniz add file deyip de seçebilirsiniz. Veya direkt şöyle üzerine sürükleyerek de seçebilirsiniz. Hepsini buraya attıktan sonra arkadaşlar bind diyoruz. Masaüstü. Sonra kaydet diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere PDF dosyalarımız birleşti arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.